Hepinize yepyeni bir video ile merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jurassic World The Game oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu uzun zamandır çekmeyi planlıyordum. Bir türlü çekememiştim ama artık çekeceğiz bu oyunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, şu an oyunun açılmasını bekliyorum. Ben güncellemeleri yaptım. Arkadaşlar girmiyor. Ben bir halledeceğim. Siz bekleyin bir. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gir-, girdi. Şu an oyunun en başındayız arkadaşlar. Savaş arenasına götürülüyoruz arkadaşlar şu an. Arkadaşlar ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Bayağı da seviyordum. Ve bir, birlikte bizim de çekmemizi istedim. Arkadaşlar karşımızda Majungasaurus. Birazcık Ceratosaurus'u andıran bir canlı. Bir tane atak yapmamızı istiyorlar. Şu an bu bir görev olduğu için arkadaşlar mecbur böyle yapacağız. Ama merak etmeyin, kendimiz de oynayacağız. Bu videonun on beş dakikalık bir video olmasını istiyorum arkadaşlar. Ne çok uzun olsun canınızı sıksın, ne de çok kısa olsun. Ee, çünkü arkadaşlar bu aralar çok video çekemeyeceğim. İki hafta boyunca video çekemeyeceğim arkadaşlar. Ee, gönül ister ki her hafta çekmek isterdim. Ama arkadaşlar sınav haftası geldiği için çekemiyorum. Şimdi arkadaşlar bu savaşı kaybettik. Bu yüzden de şimdi bizim şi-, e, gidip Triceratops'umuzu, yani bu canlımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi güçlendirdim ben canlımı. Şimdi evolve diyoruz. on bir levellik bir, e, Triceratops yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on bir levellik bir Triceratops oldu. Yine battle diyoruz arkadaşlar ve, e, şimdi Majunga ile savaşmaya geliyor, geldik arkadaşlar yine. Bu sefer Majunga'yı yenmek istiyoruz. Bu bizi şimdi altmış sekiz vurdu arkadaşlar. Bizim yirmi sekiz canımız kaldı. on kırk dokuz canı kaldı. on üç, otuz, elli iki vuruyoruz ve arkadaşlar bu oyunda rakamlar katlanıyor bu arada. İkincisi katlanmıyor ama ikincisinde katlanıyor. Mesela ikincisinde yirmi altı vurmam gerekiyordu. Ben otuz vurdum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basitçe yendik ve ilk dinozorumuz olan Majungasaurus'u çıkartıyoruz artık.
Arkadaşlar böyle common canlıları, yani ilk seviye canlıları e, beleşe böyle hemen çıkarabiliyoruz. Ama rare'lar, super rare'lar, legendary'ler, V I P legendary'ler ve hibritler e, dolarla şey oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizden bir tane yemek almamızı istiyor Claire Drink. Biraz arkadaşlar Jurassic World fanlarından olduğum için isimlerini falan bil-, biliyorum arkadaşlar. Bize paket veriyor böyle arada. Mesela buradan Tropeognathus çıktı. Arkadaşlar bunlar şimdi herkeste ilk başta çıkan bunlar ama sonradan herkeste işte aynı şeyler çıkmıyor. Burada mesela arkadaşlar üç dolar istiyor bunu çıkartmamız için. Vermemizi istiyor. Yoksa burada beklem-, bekleyeceğiz. Bazı Camon'larda istiyor arkadaşlar. Şimdi böyle koyuyorum arkadaşlar ama ben düzen yapacağım sizinle. Hiç merak etmeyin. Bir paket daha to-, collectliyoruz. Buradan da Triceratops veriyor ve yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar kalanlarını zaten kendisi veriyor. Battle Stage ikiyi yap diyor arkadaşlar. Gidip yapalım. Ama ondan önce şöyle geliyoruz. Majunga'mıza tıklıyoruz. Arkadaşlar şimdi böyle arkadaşlar seviyoruz. Buradan da ödülleri toplayabiliyoruz. Arkadaşlar bu ilk hali. Bu onuncu leveldeki hali. Bu yirminci arkadaşlar şu, bu, böyle desenleri değişiyor. Bu da son hali. Son halinde de böyle şekilleri falan değişiyor arkadaşlar. Bunu on level yaptık. Buradayken ben bir Majunga'yı da Akira'ya koyayım. Hatchlensin bu. Böyle. Bunun da levelini yirmi yapmak. Ve bu canlımızın levelini de on yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet, canlarımızın levelini yüksek tutmak istiyorum. Buradan şimdi bir de bunun ödüllerini de alalım. Bir de bunun da ödülünü, bunun ödülünü aldık böyle arkadaşlar. Biraz unutma olabilir. Bunu da çıkaralım. Şimdi böyle bir kalsın. Direkt ev olmayalım arkadaşlar. Hiç dayanacak halim yok arkadaşlar. Biraz sabırsızım arkadaşlar. Ama bunu on bir levelde bırakacağım. Yemek harcamak istemiyorum. Şimdi Battle Stage ikiye gidiyoruz. Buraya arkadaşlar. Arkadaşlar şurada şöyle gözüküyor. Ee, sucullar etçilerden, etçiler otoburlardan, otoburlar e, balıkçı uça-, uçanlardan. Mesela bu Alenqua uçan bir yaratık arkadaşlar. Uçanlar da sucullardan güçlü olduğunu söylüyor. Ben şöyle yapacağım. Tropeognathus'u koyacağım. Majunga'yı koyacağım. En sona da Triceratops'u koyacağım. Arkadaşlar bu arada şu, şu an ekrandaki yaratığın adı da Omega sıfır dokuz. Oyunun en güçlü yaratıklarından biri. Ben şimdi bir tane enerji saklıyorum.
Ee, yine üç enerji daha saklayalım. En fazla dört enerji saklayabiliyoruz. Biz daha çok buna enerji değil de geri çekilme de diyoruz arkadaşlar. Ben geri çekilme diyorum daha çok. Ama burada nedense enerji dedim. Bu bizi şimdi öldürdü arkadaşlar. Arkadaşlar dört tane geri çekilme, iki tane daha atak yaptı. Ölmeyecek. Ama biz ona çok zarar verdik. Şimdi arkadaşlar bu bizi öldürecek. Sonra ben Trike'la buna sekizlik hamleyle ben bunu geçeceğim. Bize istediği kadar vursun. Sonra her türlü ölüm olacak. kırk sekiz vuruyoruz. sekiz ile dokuz yüz altmış bir hasarla Alenkoa'yı yuvasına, evine, yurduna yolluyoruz. sekizlik hamlemiz de böyle arkadaşlar. Hayvanın yaşama ümidi kalmadı. Geçmiş olsun. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Ben video dışında belki kasarım. Yani bunu söyleyeyim, haberiniz olsun. Evet, yeni yaratığımız olan Alenkoa'yı da çıkardık. Ve görevimiz tamamlandı. Bize dört yüz X P iki yüz de şey verdi. Majungasaurus'u beş levelin üstü yap diyor ama biz on bir level yaptığımız için hemen bu görevi de saydı. Evet arkadaşlar. Artık kendi kararlarımızı veriyoruz. Tabii görevleri her türlü yapmamız lazım. Şu ikisini koyuyorum direkt. Evet. Şu an arkadaşlar en fazla parayı ben bundan aldığım için o yüzden bunun yerini şöyle değiştiriyorum. En fazla parayı Trike'dan alıyorum arkadaşlar. O yüzden Trike'ın oraya koydum bunu. Arkadaşlar burada pekler satılıyor. Ee, ben bu oyunun hileli halini de biliyorum arkadaşlar. Her şeyi beleşe alıyoruz. İsterseniz onu da bir gün oynayın. Onu da çekmemi izlerseniz söylersiniz arkadaşlar. Evet, bu görevimizi de yaptık. Şu an görev yapmak önemli bizim için. iki yüz ve biz bunu da yaptık. Arkadaşlar arada oyundan atıyor. Ben bir gireyim, geri geliyorum. Genelde arkadaşlar e, Jurassic, e, Jurassic World The Game böyle yapıyor arkadaşlar. Genelde oyundan atıyor. Ne kadar iyi telefonunuz olsa da olmasa da atıyor arkadaşlar. Ben girip geliyorum. Arkadaşlar girdim, bir an ekran dondu.
Neden bilmiyorum ama bir sorun olmadığını düşünüyorum. Park büyük arkadaşlar. Ben şöyle büyüttüm biraz parkı. Şimdi biraz daha Evet. Ee, bir bölge daha açabiliyoruz. Şurayı açmak istiyorum. Bir bölge daha açabiliyoruz. Buraya da oynuyoruz. Evet. Şurayı açabiliyor muyuz? Hayır. yüz dolar. Majingasaurus'u on bir level yap diyor. Bizimki tam da on bir level. Bu adam da yüz elli coin topla dinozorlardan diyor. Bu azıcık uzun sürecek işte. Şimdi bu adamın görevini yapacağız. Pas yazıyor. Bu sefer şöyle yapacağım sistemi. Bir tane uçucu, bir tane uçucu, bir tane de otobur. Evet, gördüğünüz gibi o bize dokuz vuruyor. Yani bizi iki de alamayacağı için. İki tane, bir tane geri çekilme yaptım arkadaşlar. Yani arkadaşlar bence bu oyun güzel ama sizin görüşleriniz de lazım bana. Siz nasıl derseniz ona göre. Şimdi kötü diyorsanız bir, bir oynamayız. Yorumlara belirt, belirtseniz güzel olur. Arkadaşlar ben vurayım artık birazcık da. Bir tane de olsa vurduk. yirmi üç canını aldık. Yine sondaki Alanko'ya yine bir sekizlik çakış yapacağım şimdi arkadaşlar. Adam kalkan üzerine oynuyor şu an oyunu. Aslında adam demeyeyim de bilgisayar diyeyim. Arkadaşlar bu arada bu oyun gerçekten fazla güzel, büyük ve güzel bir oyun. Ben yani bu oyunu seviyorum bayağı bir. Arkadaşlar genel olarak hamlem hep böyle olacak. Artık bunun bir sonu geldi. Şimdi arkadaşlar bizi dörtte alır. Ve biz şimdi buna track'te sekizlik vuruş yapacağız ama bu sefer sekizlik vuruşu göstermeyeceğim arkadaşlar. Direkt atlayacağım arkadaşlar. Vuruşlar uzun sürüyor. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. İstemiyorum dediğim gibi.
Ve artık limoncelisimizi de açık. Bir tane hatchleyelim. on dolar veriyor bu bize. Bu görevi de bitirdik. Arkadaşlar beş level olduk gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir alan daha açıldı. Şurayı da açtık artık. Sonra şurayı açmak isterdim ama açamıyoruz arkadaşlar. Burayı açsam şey yapacağım. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapacağım. Otoburların yeri şurası olsun. Şu kısım etoburların yeri olsun. İki tane kuş zaten bu köş-, köşede oldukları için bu kuşların yeri olsun. Majunga şurada, e, balıkçıların yeri olacak. Dört tane yol döşe diyor. Şöyle yolumuzu döşüyoruz. Arkadaşlar bu oyunda yol gereksiz. İlk, ilk oyununda yollar gerekliydi. Ama bu oyunda gereksiz. Çünkü araba maraba geçmiyor üzerinden. İlk oyunda arkadaşlar Jurassic, e, Park Builder e, diye hatırlıyorum ismini. E, onda arkadaşlar gerekliydi. Ama bunda gereksiz. Bir görev daha yaptık. Görevleri şu an yapıyorum arkadaşlar. Ha, bir savaşa daha gideceğiz. Hiç merak etmeyin. O zaman şöyle yapalım. Bir canlı iki kere besle. Ve o canlıyı sev diyordu. Sevdik de tamamdır. Mission complete. Bir otoburu üç kere besle diyor arkadaşlar. Ama bizde otobur yok şu an. O yüzden şu balıkçı sorurumun yerine otoburu koyayım ve onu üç kere besleyeceğim. Arkadaşlar zor görevler değil. Evet. Şimdi bunun yerine bir tane daha Triceratops'umuzu hackliyoruz arkadaşlar. Mission complete arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir savaş daha yapalım ve ondan sonra da videoyu kapatalım arkadaşlar. Ama arkadaşlar video boş geçmemek istiyorum. Ben arkadaşlar video dışında biraz kazacağım, görevler falan yapacağım. Bir ka ka karakter dinozoru evrimleştir diyor.
Sonra buraya gelelim. Şu Alankoa'yı koyalım. Ee, sonra Battle Stage'e gelelim. Dördüncü stage'i açalım. Bir tane Argenito, bir tane Limoncelis. Argenito için e, Etobur olan Majunga. Limoncelis için ise e, Tropeognathus'u koyuyorum. Yeneceğimizi de çok iyi, fazla düşünüyorum. Umarım yeneriz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Biri otobur, biri de e, balıkçıl. Balıkçıl etoburumuzu öldürebilir. Otobur şey e, diğer canlımızı öldürebilir arkadaşlar. Hani böyle bir de dezavantajımız var. Ama yeneceğimizi düşünüyorum. İyi bir stratejiyle yenebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu savaşta sadece saldırı yapacağım. Saldırı üzerine oynayacağım daha çok. Bunu aldık. Argentinosaurus kolaydı. Bu arada arkadaşlar beşinci savaşta Argentinosaurus veriyor. Ben video dışında belki onu da alırım. Çünkü sınav haftası olduğu için arkadaşlar e, şimdi video dışında az bir on beş dakikacık daha kasacağım. Buna vurabildiğimiz kadar vuralım. Kuşla da bunu alırız. otuz altı aldık, otuz altı kaldı arkadaşlar. Karslı olanlara selam olsun. otuz altı canı kaldığı için Karslı olanlara selam olsun dedim. Anlamayanlar için bir uyarı söyleyeyim. Evet, bunu da aldık ve pat. Bu arkadaşlar bir dinozor veren bir savaş değildi. Bu yüz yirmi D N A veren bir savaştı. Arkadaşlar oyundan attı yine. Ben hemen bir oyuna girip geliyorum. Arkadaşlar ben bir takılıyordum. Yani geldim bir bir şey gördüm. Ona bir tıklayayım dedim arkadaşlar bana şunu verdi. Woolly Rancher V I P Legendary bir canlı verdi. Ve ben bunu hashledim. altı gün yirmi üç saat, yani yedi gün sonra bu gelecek. Buradan da üç bin royalty coin verdi. Arkadaşlar ne oluyor bu oyuna şu an hiçbir şey bilmiyorum. Yani azıcık daha biriktirsek şuradan bir şeyler alacağız arkadaşlar. Yani arkadaşlar ne oluyor anlamadım. İsterseniz bir tane şundan alalım. Bir bundan verecek. Bir de buradan güzel şeyler verebiliyor. yüz dolar verse mesela çok güzel olur. Ama bence şimdilik almayalım. Şimdilik kalsın bu. Ama güzel şeyler verdi der, değil mi derseniz arkadaşlar, evet güzel şeyler verdi. İşimize yarar bir şeyler verdi en azından. Bir bakayım bir şeyler daha bulursam. Ha, bu arada arkadaşlar kullanmadığınız mesela bazı yaratıkları bunun içinden koyabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar şöyle göstereyim.
Seç şimdi. Yok arkadaşlar böyle değil. Direkt oraya götürmemiz gerekiyor. Görevimizi de ben bir hemen yapalım. Sonra ben daha videoyu kapatacağım. Evet, bu görevimizde. Şimdi bu diyecek complete battle station beş mi diyecek? Hayır. Şu kafeyi kur diyor. sekiz dolar hemen koyalım. Dolarımız var mı? Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da o zaman buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Umarım zevk almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.